Selamünaleyküm. Çayımı alıp geldim. Siz de çaylarınızı alıp gelebilirsiniz. Çok güzel bir sohbet olsun inşallah. Ee, konumuz sabır. Ee, umarım ki ihtiyacımız olan yerlere dokunacak bir sohbet olsun. Kur'an ve sünnet ışığında sohbetimiz. Sahabe ve Allah dostlarının başına gelenlerle de böyle örneklere yer vereceğim inşallah. Pekişsin diye. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım madem. Kur'an'da sabırla ilgili çok fazla bahsedilmiş. Çok fazla ayet var sabırla alakalı. Biz de yine ayetlerle başlayalım inşallah. Estağfirullah. Vallahu yuhibbus sabirin. Allah sabredenleri sever. Ali İmran yüz kırk altıncı ayet. Allah sabredenleri sever. Ne güzel cümle değil mi? Nahl suresi yüz, e, estağfurullah. Nahl suresi doksan altıncı ayette geçiyor. Sabredenlerin mükafatını biz yapmakta olduklarından daha güzeliyle vereceğiz muhakkak gidiyor. Sabrettiğin duruma Allah onun daha güzeliyle mükafatını verecek diye böyle söz veriyor Allah Teala. Şüphesiz ki Allah e, sözünde duracak, en güzel şekilde duracak olan kişidir değil mi? En güzel şekilde duracak olan zattır değil mi? E, Kasas elli dördüncü ayette şöyle geçiyor. İşte bunlara sabrettiklerinden dolayı mükafatları iki defa verilecektir. Zümer onuncu ayette ancak sabredenlere ecirleri hesapsız ödenecektir diyor. İşte böyle böyle birçok ayet var. yetmişten fazla ayet var sabırla alakalı. Sadece sabır düşünün. E, demek ki sabır o kadar ki önemli. Neden bu kadar önemli? Biraz açalım. E, hangi konularda sabretmemiz gerekiyor? Çünkü e, bazen çok böyle tahammülsüzce davrandığımız konular olabiliyor ya da e, aslında konuşup e, halletmemiz gereken durumlara da böyle susup oturuyoruz. Sanki bu sabırmış gibi. Oysa ki bu sabır sabır değildir. Çok farklı konulardan böyle bahsederek sabrı e, işleyeceğiz inşallah. E, umarım ki faydalı olur. Sabır e, öncelikle her şeye karşı kayıtsız şartsız otur sabret demek değildir. Nasıl ki helal ve haram davranışlar varsa sabrı da helal sabretmek ve de haram olan sabır diye ay- ayırabiliriz. E, sabırdan gaye belli yerlerde maksadı güzel olan şey için makbuldür. Yani belli bir şey için güzel olan bir e, durum için makbul olması lazım. Açalım biraz. Mesela nefsimize ağır gelmesine rağmen eğer ki sen ibadetini etmekte e, sabır gösteriyorsan bu helal sabırdır. Maksat ne? Allah rızası. Kulluk vazifesi değil mi? Peki ailene kötü niyetle birileri yaklaşıyorsa ve sen buna sükût edersen bu haram sabırdır. Aradaki ayrımı anladık değil mi? İbadetlerini yapmakta zorlandığın zaman. Çünkü şeytan bizle uğraşıyor değil mi? Hakikaten bazen böyle nefsimize ağır geliyor. Ama biz buna rağmen sabır gösteriyorsak bu helal sabır.
Fakat e, aile çatışmalarına yol açacak durumlarda ya da işte çocuğunuzun başına bir şey gelecek ya da işte kötü niyetle ailenize bir yaklaşım var. Siz buna sükût edip oturuyorsanız, buna da sabır diyorsanız bu sabır değildir. Bu haram sabırdır. Ayrımı anladık inşallah. Her şey sabretmek sabretmek değildir yani. Bir başka yanlış da sanki sadece bir bela gelince sabretmek gerektiğini zannediyoruz. Oysa ki öyle değil. E, mal çokluğu, evladın işte çokluğu ya da aşiret çokluğu ya da sıhhatli olmak, sağlıklı olmak, dünya lezzetlerine siz de böyle örnekler verebilirsiniz. İşte diyor ki e, bu lezzetlerin fazlalığı bir kulda mesela bu lezzetlerin hepsi varsa eğer, yani o mal çokluğu falan varsa eğer, aslında o kulun daha çok şiddetli bir şekilde hem de sabra ihtiyacı var diyor. Bu lezzetlere dalmaktan eğer kendini zapt etmezse, malın mülkün var diye böyle havalara girerse diyor, belli bir süre sonra zulüm de kendini gösterir. O zulmeden kişilerden de olur. Taşkınlık da kendini gösterir. Saldırganlık göstermeye bile başlar ya da gösteriş yapmaya başlar diyor. Münafıkun suresi dokuzuncu ayette bununla alakalı çok güzel bir ayet var. Diyor ki Allah Teala şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ey iman edenler, sizi ne mallarınız ne çocuklarınız Allah'ı anmaktan alıkoymasın diyor. Subhanallah. Ne mallarınız ne de çocuklarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Her kim bunu yaparsa işte onlar hüsrana düşenlerdir. Yani mal çokluğu adamı namaz kılmaktan, ibadet etmekten alıkoymasın diyor. Çocuklarınızla meşguliyetiniz sizi ibadetten alıkoymasın diyor. İşte buna afiyetteyken sabır diyoruz. İyiyken, her şey yolundayken sabır göstermektir. Başka bir çeşit sabır da Allah'ın haram kıldığı bir şeye karşı sabır göstermek. Mesela arkadaşlarla bir araya gelip işte falan kesin evinde aman şu şu sorunlar varmış diye çekiştirmek, gizli olan durumları ortaya çıkarmak. Bu yanlıştır ve haramdır. Ama biz bunu konuşmak için hani böyle can atmamak yerine, ah kime anlatsam, bu gereksiz bilgileri hafızamıza yerleştirmek yerine e, konuşmamak ve kendimizi böyle bunun için hani eğer gerçekten konuşmak istiyorsak ama bunu yapmamak için kendimizi zorluyorsak bu da sabırdır. Neye sabır oluyor bu? Allah'ın haram kıldığı bir şeye sabır göstermek oluyor. E, müthiş bir şey değil mi? E, örnekleri siz artırabilirsiniz. Mesela yalan söylememek için kendinizi zorlamak. Bu harama karşı sabırdır. Uyuşturucu almamak için, içki içmemek için, zina etmemek için sabretmek. Kendini tutmak. İşte şeytanla, nefisle uğraşmak, yani onlarla böyle onlara uymamak.
Bu sabrı göstermek harama karşı sabırdır. Bu örnekleri siz arttırabilirsiniz. Başka bir sabır çeşidi musibete karşı sabır. Başınıza gelen kötü olaylar, imtihanlar, hastalıklar, bu durumlara karşı sabretmek. Örneğin fakirliğe karşı sabretmek. Mesela belalar, hani en zor belalar peygamberlere ve evliyalara gelmiş diyebiliriz. Çünkü zaten hayatlarını okuduğumuz zaman da anlayabiliriz. Cüneyd-i Bağdadi rahmetullahi aleyh şöyle söylüyor. Diyor ki bir kimse kendisine bela gelip de razı olup sabretmedikçe imanın tadını alamaz diyor. Bir kimsenin başına bir bela geldiğinde ve o bela karşısında sabretmedikçe diyor imanın tadını alamaz diyor. Muazzam bir cümle değil mi? Muazzam bir itikat. Ee, işte evliyalar, peygamberlerin durumları bu. Ee, subhanallah. Ee, Peygamberimiz bir hadiste şöyle buyuruyor. Diyor ki e, kim bir gece hasta olur da sabrederse, hani hastalığa karşı sabra değinelim. Hadiste Peygamberimiz buyuruyor. Kim bir gece hasta olur da sabrederse ve Allah'tan razı olursa anasından doğduğu gün gibi günahlarından çıkar diyor. Subhanallah. Yani o gece düşün olmuştur başınıza gelen mutlaka öyle hastalıklarınız, uyuyamadığınız dönemleriniz. Kalkıp ahlamak, vahlamak, ona buna böyle anlatmak yerine o duruma sabretmek ve aynı zamanda Allah'tan razı kalmak. Evet, ben hastayım, senden geldi fakat ben senden razıyım Allah'ım. Allah'tan yine razı oluyorsam diyor, anasından doğduğu gün gibi günahlarından çıkar diyor. Subhanallah. Allah ne kadar merhametli değil mi? Muaz bin Cebel nakletmiş. Allah bir kulunu derde müptela kılarsa soldaki meleğe der ki ondan kalemi kaldır diyor. Sağdaki meleğe de diyor ki kulum sağlıklıyken yaptıklarının en güzeli hangisiyse onu yaz diyor. Subhanallah. Başına bir bela, bir müptela geldiği zaman öyle ahlanıp vahlanma, hikmet ara. Bak Allah Teala buyuruyor. Soldaki meleğe artık kalemi kaldır diyor, yazma. Sağdaki meleğe de diyor ki o iyi haldeyken, sağlıklı haldeyken yaptığı en güzel e, durum neyse onu yaz diyor. Allah'ın merhametine bakın. E, nakledildiğine göre Hazreti Musa döneminde günahkar bir genç varmış. Şehir halkı ne yaptılarsa onu e, bu fıskından çeviremediler. Fısık günah demek. E, bu günahından onu çeviremediler. Artık dua ettiler Allah'a ve Allah Teala da Hazreti Musa'ya vahyen bildiriyor. Ey Musa, İsrail oğullarından işte falanca genç, falanca günahkar olan o genç, genci e, o memleketten çıkar diyor. Hazreti Musa da o genci şehirden çıkarıyor.
Bu genç bir köye yerleşiyor. Allah Teala Musa'ya yine vahyediyor. Ey Musa, onu oradan da çıkar diye yine vahyediyor. Hazreti Musa o genci oradan da çıkarıyor. Bu adam ekinlerin, ekim biçim, ekimlerin olmadığı, işte hayvanların olmadığı, yeme içmenin, yani herhangi bir durumun olmadığı, kuşların olmadığı bir çöle çıkıyor. Bir çöle varıyor e, ve hastalığa yakalanıyor. Yani çölde düşünün, yiyecek hiçbir şey yok. Yani çölü hepimiz de biliyoruz. Yanında da kendisine yardım edecek biri de zaten yok. Toprağın üzerine düşüp kalıyor. Başını koyup ağlamaya başlıyor ve diyor ki kendi kendine şöyle şeyler söylüyor. Eğer annem başucumda olsaydı bana acır ve bu zilletime ağlardı. Eğer babam yanımda olsaydı bana yardım eder, işimi görürdü. Eğer karım yanımda olsaydı benden ayrıldığını ağlardı. Eğer evlatlarım, ve böyle devam ediyor. Evlatlarıyla alakalı da şöyle söylüyordu. Eğer evlatlarım hazır olsaydı cenazemde, çünkü kendi kötü hissediyor, sekeratta artık, Allah'a dua ederlerdi. Şöyle derlerdi: Allah'ım garip, zayıf, asi ve günahkar olan babamız. Onun memleketinden bir köye, oradan da kovulmuş bir çöle çıkarılmış olan babamızı e, dünyadan ahirete her şeyden kederli olarak çıkan babamızı bağışla diye dua ederlerdi diyor. Kendi kendine söylüyor bu genç adam bunu. E, ve sonra durup Allah'a dua ediyor. Allah'ım beni babamdan, evlatlarımdan, zevcemden ayırdın. Rahmetinden ayırma. Çünkü sen onların ayrılığıyla kalbimi yaktın. Beni günahımdan dolayı ateşine yakma diye böyle yalvarıyor genç adam. Genç adamın bu acılı yalvarması üzerine Allah Teala anasının suretinde bir huri, zevcesinin suretinde bir huri, evlatlarının ve de babasının suretlerinde melekler böyle gönderiyor. Yanına oturtup başında ağlamaya başlıyorlar. Subhanallah. Biraz önce ettiği dua kabul oldu. Yakındığı, hayıflandığı böyle kendine böyle acıdığı, Allah'a sığındığı o durum gerçekleşti. Genç adam bunlar benim babam, annem, eşim, çocuklarımdır diye böyle hani onlar yanıma geldiler diye böyle düşünüyor. Gönlü hoş olmuş şekilde temiz ve bağışlanmış olarak Allah'ın rahmetine kavuşuyor. Allah Teala Musa Aleyhisselam'a vahyen bildiriyor. Diyor ki e, falanca çöle, e, falanca yere git ey Musa. Orada benim evliyalarımdan biri vefat etti. Subhanallah. Falanca çöle git, benim evliyalarımdan biri vefat etti. Onun cenazesinde hazır bulun, işlerini gör ve göm diye buyuruyor. Hazreti Musa hemen e, bahset, e, vahyen bahsedildiği yere gidiyor. E, Ve bir de ne görsün? Yani tanıyor o genci. Allah'a sığınıyor, diyor ki ya Rabbi bu adam senin emrinle memleketinden sonra köyden çıkardığım genç değil mi? Allah şöyle buyuruyor. Ya Musa, ben ona merhamet ettim. Ve orada inlemesinden, vatanından, annesinden, babasından, evlatlarından, eşinden ayrılmasından dolayı ondan vazgeçtim. Ona ailesi sıfatında huriler gönderdim. Gurbette ölmesine acıdılar çünkü bir garip ölürse ona gökler ve yer halkları ağlar diyor. Subhanallah. Ben ona nasıl merhamet etmem diyor. Ben merhametlerin en merhametlisi değil miyim diyor. Aman Allah'ım, Allah'ın merhametine bakın. Bir garip öldüğü vakit gökler ve yer halkları ağlar diyor. Ben de ona merhamet ettim diyor. Ben merhametlerin en merhametlisi değil miyim diyor. Muazzam bir olay değil mi? Allah ne güzeldir. Allah kullarına karşı lütufkardır değil mi? Hatta bu bir ayettir. E, Şura suresi on dokuzuncu ayet. Allah kullarına karşı çok lütufkardır. Allah hakikaten de öyle çok lütufkardır. Allah verdiği sözü tutacak, verdiği vaadi tutacak olandır. Ee, biz hala neden duralım? Hala neden ona sığınmayalım? Hala neden sorumluluklarımızı yerine getirmeyelim? Ee, mesela deminki örneğin tam tersi bir örnek verelim. Ee, hani o günahkar gencin sonunu. Şimdi Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın Yahudilerden e, kaçtığı e, durumu hatırlayalım. Zekeriya Aleyhisselam Yahudilerden kaçıyor ve bir ağaca yaklaşıyor. Ağaca diyor ki ey ağaç yarıl, beni içine al diyor. Ağaca sığınıyor. Ağaç da yarılıyor ve Zekeriya Aleyhisselam'ı içine alıyor. Onu saklıyor yani. E, derken iblis ortaya çıkıyor. Şeytan e, takipçilere Zekeriya Aleyhisselam'ın yerini bildiriyor. İblis e, yine şeytan şeytanlığını yapacak ya, diyor ki o e, Yahudilere bir testere alın ve ağacı e, yarın diyor. Ağacı kesin diyor. Ve onlar da iblisin dediğini yapıyor. E, ağacı testereyle ikiye bölüyor. Aman Allah'ım, nasıl bir dehşettir. E, çünkü o ağaca sığınmıştır. Hazreti Zekeriya kalkıp gitmiş ağaca sığınmıştır. Allah'a sığınmamıştır. Allah da onu helak etti değil mi? Testereyle ikiye biçti değil mi? Aman Allah'ım. İki tane çok güzel örnekti kıyasla. Biri peygamberken diğeri de günahkar biriyken durumlarına bakın. Allah şöyle buyuruyor. Kulun başına bir musibet gelir de bana sığınırsa ona o istemeden ve o bana daha dua etmeden önce ona icabet ederim diyor. Bir kulum da başına bir musibet gelir de ve benden başka bir mahluka sığındığı zaman da ben ona göklerin kapılarını kapatırım diyor. Aman Allah'ım. Muazzam bir cümle değil mi?
İşte az evvel verdiğim iki örnek bu hadiseyle müthiş bir e, örnekleme oldu değil mi? Allah Teala benden başka e, hani kul bir e, başına bela geldiği zaman benden başka birine sığındığı zaman göklerin kapılarını ona kapatırım artık diyor. Allah bizi muhafaza etsin, bizi <laughs> kapatmasın diliyorum ki. O duruma düşürmesin bizi. Bir alim şöyle diyor. E, bolluk zamanında şükredip bela zamanında da feryat etmek yalancıların işidir. E, çünkü insan e, ancak böyle sızlanmakla, işte yakasını yırtmakla, yanaklarını dövmekle, böyle şikayet etmekle, üzüntüyü belirtmekle sabredenlerden olmaz. Bunları yapıp da sabrettiğini söylüyorsa bu yalancıların işidir. Ne kadar güzel bir anlatım değil mi? E, Resulullah'ın yardımcısı Hazreti Enes'in annesi anlatıyor. Çok güzel bir örnek. E, güzel yani hani çok üzüldüğüm bir olay aslında ama bize çok güzel bir örnek. E, Resulullah'ın yardımcısı Enes'in annesi ismi Rümeysa. Muhterem bir kadın. Bakın ne yapmış, ne yaşamış ve nasıl anlatıyor. Diyor ki kocam Ebu Talha evde yokken oğlum öldü. Kalkıp evin bir köşesine çocuğu bıraktım ve üstünü örttüm diyor. Ebu Talha gelince kalkıp onun iftar yemeğini hazırladım diyor. Daha çocuktan haber vermiyor, düşünün. Subhanallah. İftar yemeğini hazırladım diyor. O yemeğini yedi, aradan biraz zaman geçiyor. Sonra kocasına diyor ki, yani anlatacak kocasına ama anlatış tarzına bakar mısınız? Subhanallah. Ey Ebu Talha, sen komşularımızın durumundan hayret etmez misin? Kocası onlara ne olmuş ki diye soruyor hanımına. Rümeysa devam ediyor. Bizden bir emanet şey aldılar. Onlardan o emaneti geri istediğim zaman bu isteğim onları ürküttü. Onları korkuttu. Bu duruma böyle sıçradılar diyor. Ebu Talha cevaben diyor ki yaptıkları pek çirkin bir iştir. Şimdi benzetmeye bakın. Komşumuz bizden bir emanet bir şey aldı. Ben emaneti geri istemeye gittiğim zaman e, sıçradılar, ürktüler, korktular, feryat figan ettiler. Yani bu tepkiye ne diyorsun? Ebu Talha bunu söylüyor. Ebu Talha da bu çok çirkin bir şeydir diyor. Çünkü emanet almış değil mi? Şimdi Rümeysa Hanım'ın e, devamında bir e, ne şekilde eşini anlatıyor bir buna bakın. İşte şu senin oğlun diyor. Orada yatan senin oğlun. Allah'ın senin nezdindeki emanetiydi o diyor. Muhakkak emanetini aldı diyor. Subhanallah. Ebu Talha Allah'a hamd ediyor. İnna la e, estağfurullah. Ebu Talha şöyle söylüyor. E, önce Allah'a hamd ediyor. Sonra da e, evet İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Muhakkak ki biz Allah'ın kullarıyız. Ve muhakkak ona döneceğiz diyor.
Bir anne ve babanın, düşünsenize, özellikle bir annenin evladına yaklaşımına bakar mısınız? Sabrına bakar mısınız? Ertesi gün bu durumu Resulullah'a anlatıyorlar. Peygamberimiz ikisi için dua ediyor. Ey Allah'ım, onların ikisi için gecelerinde bereketi ihsan eyle diye böyle dua ediyor. Hatta sahabelerden Cabir rivayet ediyor. Diyor ki Peygamberimiz rüyasında cennete girdim. Baktım ki Ebu Talha'nın hanımı Rümeysa oradaydı diyor. Peygamberimiz rüyasında cennete gittiğini görüyor. Kendi hani sinin cennete gittiğini görüyor. Cennete gittiğinde bir de gördüğü manzara Rümeysa oradaymış. Subhanallah, muazzam bir durum değil mi? Hatta ismini hatırlayamadım şu an. Bir e, sahabe de diyor ki ben onların durumunu, bu çiftin, Rümeysa Ebu Talha çiftinin, onların evlatlarının e, şey yaptığını sürekli böyle her mescide girdiğim zaman onların secdede, onların namazda olduklarını e, gördüğünü ifade ediyor. E, işte güzel sabır musibet sahibinin başkasından ayırt edilmemesidir. Başına bir musibet geldiği zaman senin oradaki tavrın bir başkasının hani normal hayatındaki tavrıyla hani aynı olarak eğer kalıyorsa işte bu güzel olan sabırdır diyor. Rümeysa'nın yaptığı da bu tam olarak. Teslimiyet var değil mi? Allah'a sığınma var. Allah'a sığınma hali var. Güven var. Ee, mesela Şibli diye rahmetullahi aleyh belirtiyor. Şibli anlatıyor bunu. Diyor ki bir ara kendisi böyle şeye yatırılıyor. Akıl hastanesine yatırılıyor. Her akıl hastanesine yatırılan da hasta değildir bu arada. Kimse meczuptur. Daha önce de söylemiştim. E, Şibli de akıl hastanesine yatırılıyor ve e, onu ziyarete gelen bir cemaat oluyor. Cemaat, e, bu cemaat, ziyarete gelen cemaat e, Şibli'yi ziyaret ettiğini söylüyor. Şibli onlara diyor ki işte siz kimsiniz? Ben sizi tanımıyorum diyor. Onlar Şibli'ye diyor ki biz senin dostlarınız. Seni ziyaret etmek için geldik diyorlar. Bunun üzerine Şibli başlıyor onları taşlamaya. Onlara taş yağmuruna tutuyor resmen. Tabii hepsi kaçıyor, böyle kaçışıyorlar, gidiyorlar. Şibli onları kaçar gördüğü zaman şöyle diyor. Eğer siz benim dostlarım olsaydınız muhakkak benim belamın üzerinde sabredecektiniz. Demek ki siz benim dostlarım değilmişsiniz. Ben size taş attım diye siz hemen kaçtınız gittiniz değil mi? <laughs> Demek ki hani benden gelen bu bir belaydı ama siz bu belaya sabretmediniz. Siz benim dostum olsaydınız bu belaya sabrederdiniz. Yani Şibl'in bu hareketine bakın. E, sabrın, e, sabırla alakalı mesela böyle bir atıfta bulunuyor burada. Ve deli hastanesine yatırılan biri bu arada kendisi. E, gerçekten deli mi sorarım size. Ne güzel örnek değil mi? Hazreti Ömer ile alakalı da bir durum vardı bu sabırla alakalı.
Hazreti Ömer bir mektubunda şöyle yazmış. E, mektubu e, Musa el-Aşari öyleydi estağfurullah. Musa el-Aşari'ye bir mektup yazmıştı. E, mektupta şöyle geçiyor. Diyor ki sabra yapış. Bilmiş ol ki muhakkak sabır iki çeşittir. Biri diğerlerin, biri diğerinden daha üstündür, daha faziletlidir diyor. Musibetler hususundaki sabır güzel olandır diyor. Bir musibete karşı gösterdiğin sabır güzel olandır diyor. Ama ondan daha da üstün ve faziletlisi Allah'ın haram kıldıklarına sabretmektir. Bil ki sabır imanın temelidir. Böyle devam eden bir mektuptu. Çok da güzel anlatıyordu. Ee, son olarak e, İbni Abbas buyuruyor. Kur'an'da e, işte sabrı anlatıyor. Kur'an'da sabır üç vecihtir diyor. Allah'ın farz kılmış olduğu vazifelere karşı sabretmektir. Allah'ın farz kılmış olduğu vazifelere karşı sabretmek. Biraz evvel bahsetmiştik bundan aslında. üç yüz derecedir bunun derecesi diyor. Sonra Allah'ın haramlarına karşı sabretmektir. Bu da altı yüz derecedir. Bunun da örneklerini vermiştik ya hani işte bir günah işlememekle alakalı buna sabretmek. İşte bunun da altı yüz derecesi varmış. Musibetlere karşı sabretmektir diye üçüncüsü de diyor. Bu da dokuz yüz derecedir. Subhanallah. Böyle güzel bir şekilde anlatımları var böyle işte peygamberlerin, evliyaların okudukça insan kendinden geçiyor resmen. E, ayetlerde de özellikle Allah'ın böyle vaatleri, sözleri insan okuduğu zaman e, müthiş böyle hatta duygulanıyor. Çok güzel bir konu. Herkesin sabrettiği durum farklı olabilir. E, mesela e, kimisi eşinin kötü huyuna sabreder. E, geçen hafta zaten konumuz işte eşlerin hakkıydı. İşte eşinin kötü huyuna sabreden e, birinin mükafatlarını anlatmıştık. Düşünün işte kimisi eşine karşı sabrediyor. İşte karısına ya da kocasına karşı. Kimisi evladının kötü huylarına karşı sabrediyor. Kimisi kayınvalidesiyle ya da işte gelinle sabretme durumu. İşte işine karşı, patronuna karşı sabır ya da komşunun yanlış durumlarına karşı sabır, hastalığa karşı sabır, fakirliğe karşı sabır ya da zenginliğe karşı sabır. Ee, yani böyle çokça böyle sabır konuları var aslında. Ee, dünya malı seni Allah'tan uzak ediyorsa ne mantığı kaldı değil mi mesela sabırla alakalı, zenginlerle alakalı? E, kapı zili çalıyor. Ben hemen geliyorum inşallah. Bakıp geleyim. Evet, kapıyı açıp geldim. Tabii ben hemen burayı birleştireceğim. Siz anlamayacaksınız ne kadar beklettim sizi diye.
E, neyse sabır e, toparlamış olalım. Mesela e, ahirete verip dünyayı satın alan kişilere ne kadar da zararlı bir alışveriş değil mi? Ahiretini verip dünyayı satın almak. Oysa ki dünya geçici değil mi? Çok zararlı bir e, alışveriş aslında. Mesela e, fikrimizi gereksiz yerlerde harcamak, böyle geceleyip e, düşünüp e, falanca durumda şöyle olmuştu, bu da böyle olmuştu. O fikrimizi, o zekamızı, o aklımızı, o vaktimizi, o uyku saatimizi farklı yerlerde, farklı aslında gereksiz şeylerde harcamak. Harcamamamız lazım işte. Nefsimize ve şeytana yenilmememiz lazım aslında. E, bugünkü konuda sabırdı. Bu şekilde bitirelim inşallah. E, Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım sohbeti dinleyen şu dostumun sıkıntılarının gitmesi için, Peygamberimizin şefaati, bilhassa Allah rızası için El Fatiha, Resmi Selavat. Siz okuyun. E, haftaya yeni konuyla görüşmek üzere. Haftaya Cuma günü, bugün de Cuma zaten. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun.